Arkadaşlar yine bir dükkanı talan ettiğimiz videomuza hoş geldiniz. altı yüz altmış üç taş görüyorsunuz burada. Bu taşlarla birlikte bu zincirli teklifteki balkabağı kutularını açacağız. Birkaç video önce aslında balkabağı kutuları çok kötü denk gelmişti bize. Ama sonra bazı YouTuber'larda gördüm ve içinden bayağı kostüm çıkıyor. on bir on iki falan yazarsa işimize geliyor yani. Şimdilik B'ye kadar gelmeyi düşünüyorum. Kutular hakkındaki düşüncem değişti ama bu kostüm hakkındaki düşüncem değişmedi. B'ye bir gelelim, B'yi bir açalım. Bakalım bu sandıkların içinden bir şeyler çıkarabilecek miyiz? Videoya geçmeden önce kanala abone olup böyle videoların gelmesi için, devam için like atarsanız sevinirim. Çünkü bu videolar, e, haliyle masraflı oluyor. altı yüz taş çektim yani bu video için. Geçelim videomuza. Şöyle hemen başlayalım ilk ikili sandığımızla. Gelsin bakalım. Hadi lütfen dokuz veya on yazma. on bir yazdı. on birden bir şey gelme ihtimali var mıydı? Emin değilim bu arada. Evet, parladı. Ne gelecek tahminleri bekliyorum. Bir kostüm geldi. Oğlum bir mi lan bu? Yok artık. <laughs> altı yüz taşlık kostümü daha ilk sandıktan açtık. Şaka gibi lan. <laughs> İnanamıyorum. Çok iyi oldu. Vallahi elli taşa açmış olduk Vampir B'yi. Süper. Şimdi seç diyelim. Gerçekten böyle bir başlangıç beklemiyordum. Çok iyi oldu. Yani onun dışında full altın attı ama o kostüm yeter bize. Çok iyi oldu ya. Bu arada, e, meteor şöhretine ulaşacağız bu videoda. Evet, bu videoda bayağı bir şey yapacağız. Yalnız ben bakmadım ama galiba on iki yazdı. Evet, yine parlıyor. Hadi bir etkinlik kostümü daha ver. Of, bu kostüm de çok güzel. Lan iyi ki var ya, tekrardan karar vermişiz kutuları açmaya. Gerçekten Rico'nun yeni kostümü de geldi. Harika bir kostüm bu da. Bunu da attık cebe. Vallahi ilk ikilimiz bayağı güzel gitti. Gerçekten hiç beklemiyordum böyle. İki kutudan iki tane etkinlik kostümü. Şimdi buradaki bir kayboldu ve bize beş bin mücevher verecek. Oo güzel. O da iyi. O da bir kostüm demek. İlk ikili harika geçti. Şimdi diğer ikiliye geçelim. Şöyle diğer ikili için de basıyorum. Gelsin bakalım. dokuz yazdı. Bundan hiçbir şey atmayacak. Heyecanlanmaya gerek yok o yüzden çok. Attı lan. Ana, dokuzdan bir şey attığını ilk defa görüyorum. Basalım şöyle. He, aksesuarmış çünkü. Tamam olsun. O da bir şeydir. Hesabımızı maxlamaya bir adım daha. Evet, on kredi daha geldi bu arada. on bir bin altı yüz doksan beş olduk. Çok az kaldı. dokuz yazdı yine. Yine bir şey atmayacak ama yine parladı. Yine aksesuar attı. Bunlar da iyi. Bunlar da iyi. Ama kostüm atsın. Bu arada hipercharge attı lan. Hiç beklemiyordum. Kos-, kutular bayağı iyi gidiyor ya. Bir önceki videoyla alakası yok gerçekten. Hiperşarj artı aksesuar aldık bir kutudan. Çok iyi. Bu ikili de biraz hesabı maxlamaya yardımcı oldu. Bu iki sandıkta. İyi gidiyoruz. Ben gerçekten hoşuma gitti bayağı. Hiç beklemiyordum bu kadar. Şimdi diğer ikilimize de geçelim. Şöyle basıyorum. Diğer ikilimiz de gelsin. dokuz yazdı. Bir şey atmayacak büyük ihtimalle. Aha, yine parladı. Bir aksesuar daha. Otis'in aksesuarı geldi ve bu aksesuar bayağı güçlü. Güzel oldu gerçekten.
Böyle oyuncu simgesi falan verdi. Bir aha bin kredi geldi lan. Hiç krediye ihtiyacımız olmadan, diğer şeyleri toplamadan meteor şöhretine geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şöyle alıyorum krediyi. Meteor şöhretini hep birlikte görelim. Göremedik. Çünkü önce kutu var önümüzde. Ayo geldi direkt. Süper. Meteor değil miydi bunun adı? Göktaşı şöhreti demiş. Şimdi seç diyelim ya, göktaşı iyidir. Sandıkta bekliyor burada. Arkadaşlar göktaşı şöhretinin şerefine bir like bekliyorum ya. Gerçekten göktaşı olmak da kolay değil. Millet uzaylı oldu biliyorum ama biz daha yeni başladık bu işlere. Bu sandıktan da bir şey atmayacak büyük ihtimal. Her bir şey atmayacak dediği sandıktan bir şeyler attı bu arada. Bir totem yapayım dedim ama tutmadı. Bu arada beş yüz kredi daha verdi. Çok iyi gerçekten. İnanılmaz yani. Oyuncu simgesini de alalım şöyle. Yani bunlar atıyoruz işte hesapta koleksiyon. Son altı sandığımız kaldı. Onlara da yavaştan geçelim şöyle. Diğer ikiliye de geçiyorum. Evet, bir tanesi daha geldi. dokuz yazdı. yüz elli mücevher yine parladı ama kostüm olmayacak bu. Aksesuar ya da şey olacak. Aynen, Bonnie'nin aksesuarı geldi. Bayağı iyi atıyor ya. Gerçekten hiç beklemiyordum bu kadar. Tamam, bu sandıktan başka bir şey almayacağız belli ki. Bir aksesuar bir aksesuardır. Sıradaki sandığa geçelim. Ya dokuz yazıp durma da şu kostümleri at ya. Çok iyi başlamıştık bak. Bundan hiçbir şey atmayacak galiba. Anca D P katlayıcı attı, evet. Yani on kredi. Tamam, bu ikili baya kötü. Daha dört hakkımız var ama. Şöyle devam edelim hızlıca. Bir tanesini daha geçtik. on bir yazdı. İlkinden parlıyor. Hadi etkinlik kostümü be. Haydi etkinlik kostümü. Ulan aksesuar attı ya. Neyse. İnşallah bu kutunun içinde kostüm vardır ama. Çünkü on bir yazdı. Bir tane daha parlamasını bekliyorum. Aha, bir tane daha parlıyor ve bu kostüm bence. Hadi kostümü ver oğlum. Ne bu? Ha, eski eventlerden bir Leon kostümü. Olsun. Kostüm kostümdür. Bir kostüm daha almış olduk. Ama bize yenileri lazım. Diyerekten bu kutuyu da geçiyoruz. Haydi. dokuz görmek istemiyorum. Ulan dokuz yazdı ya. Neyse, toplayalım bunları da hızlıca. Evet, bu aksesuar olacak. Aynen. Hank'in aksesuarı. Tamam. Ben bu kutular için e, teyp, bu Subway Surf'te gelen teyp kutular vardı ya, onlardan bile kötü demiştim de lafımı kesinlikle geri alıyorum. Bayağı iyi yani. Bir de o eventte gelen şeyler de, kostümler de çok kötüydü. Bundaki kostümler de iyi. Şimdi son ikilimize geçelim yavaştan. Şöyle bastım. dokuz yazdı. Hoş değil. Hoş değil arkadaşlar. Simge verdi. Hiç parlamayacak sanırım. otuz kredi, kırk kredi, elli kredi. A, bu ne be? Arka arkaya şuna bak. Allah aşkına. Sıradaki sandığa geçtik. Bu arada e, Meteor'dan da hemen bin küsür kasmışız. Bunu da açtım. Ulan yine dokuz yazdı ya. Çok az etkinlik kostümü alabildik. Yani ilk iki sandık neydi öyle ya? Hani replik var ya, yüz yıl yaşayacağımı <laughs> düşünmüştüm diye. Bir an onun gibi olmuştu bizim o. Aha, beş yüz kredi daha verdi. Çok iyi. Bir an onun gibi düşünmüştüm de yok, olmadı.
Şu beş bin mücevheri de alalım. Cebimize atalım, lazım olur. Ya şu sandıkları acayip açasım geldi bu arada. Çünkü çok güzel şeyler atıyor. Şu ücretsizi de aç. Ya ücretsiz diyorum yalnız. <laughs> O kadar alıştık ki elmas harcamaya. Şu elli dokuz taşlık olanı da açalım ya. Belki bundan bir şey atar. Aslında taşı bunu harcamamak lazımdı. dokuz yazdı da. Şansımızı denedik işte ya. Bundan pek bir şey gelmeyecek gibi. Aynen, yok hiçbir şey atmadı. Parlamadı bile. Dükkanda tek başına duruyordu ya. Gıcıklığına atmadı hiçbir şey. Burada başka alınacak bir şey yok zaten. Şu kısımdan şu kredileri de toplayayım. Ben aslında bu kredileri işte birlikte Göktaşı şöhretine geçeriz diye bekletmiştim. Ama neredeyse iki bin puan daha kastık. Bir süper ender aldık buradan. Şu iki yüz krediyi de alalım. Yalandan. Kaç olduk? iki bin iki yüz. Şöyle bir görelim Göktaşı şöhretini. Baya güzel ya. Çok hoşuma gidiyor bu şöhret şeyini kasmak. Bunun puanına nereden bakıyorduk ya? Profilimizden mi görüyorduk? Şöyle heh. Oh, altmış bin puan istiyor uzaylı şöhretine. üç yıla oluruz artık. Neyse, güzel bir başlangıç yaptık iki bin iki yüzde. Bakalım başka açacak bir şeyimiz kaldı mı? Kalmadı gibi gözüküyor. Yavaştan videonun sonuna gelebiliriz. Şöyle Bea kostümünü bir görmek istiyorum. Bea'nin kostümü çok hoşuma gitti çünkü. Bea'yi bulabilirsem heh. Ne diyorsunuz? Bu kostümle bin kupa videosu gelsin mi? Bea bayağı zorlar tekli hesaplaşmada ama her şeyi var bende Bea'nin. Kostüm de çok iyi oldu. Yorumlarda belirtin bana bu kostümle veya Rico'yla, Rico'nun kostümüyle. Rico'yu da görelim şöyle. Rico'da Barley'e tıklıyordum az daha Rico diye. Rico'nun kupası bir tık daha yüksekti. Aynen. Rico'da yeni kostüm şöyle. İkisinden biri, hangisini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Rico'nun bende bu arada hiper şarj kostümü de var. Hükümdar Rico. Neyse, daha fazla uzatmayalım videoyu. Bu videoluk bu kadar oldu. Kendinize dikkat edin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.